Herkese merhabalar arkadaşlar.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte teyzem bize LoL Suprize BFF bileklik almış ve biz de açılımını gösteriyoruz.
Arkadaşlar. Evet, şimdi açılacağız.
Ben bu taraf benim.
Bu tarafta benim. Galiba ablama sen ne istiyordun?
Hadi tut. Yani bu tarafı.
Tamam yani.
Best'i. Her sen buradan açacaksın, ben buradan.
Tamam. Hadi. Yırtamıyoruz.
Ay dur.
<laughs> Bence makasla da açsanız olurdu. Ya da şöyle bak, şuradan şöyle aşağı doğru indirsen.
Evet.
Evet.
Yes kardeşim.
Açıldı. Ama burası açılmıyor.
Ama önce birinizinkini çekelim.
Bir dakika ya, niye açılmadı?
Sen biraz elini ortaya geçir Biricik.
<laughs> Arkadaşlarım kalbin yarısı.
<laughs>
<laughs> Kesildi ve açılmıyor.
Ha, tepeden açtı abla.
Aa, pembeli çıktı. Friends.
Bence sevdiğin çıktı.
Çok güzel.
Değil mi? Siyahlı istemiyordun sen.
Evet. Çok güzel.
Ben paketi alt üst et.
Bakayım.
Anne!
Aa.
Uy.
Göster sen de bu tarafa.
Best!
Best. Best.
Bu tarafa doğru göster anneciğim.
Anne ben best istiyordum.
Takarken şuraya göster, yaklaştır.
Anne ben best istiyordum ama
Yes, best çıktı.
hadi nasıl birleştireceğiz?
Red. Çünkü tersteyiz.
Şöyle be. Hayır şöyle birleştir.
Diğer ellerinize takacaksınız bence, sağ elinize.
Aynen.
Sağ elden birleştirmek daha kolay olur.
Şöyle birleştireceğiz. Aynen.
Şu şekilde.
Allah.
Kalpler birleşecek. Sen oradan tut. Görünmüyor ama. Görünmüyor. Ver böyle bana.
Ben best istiyordum.
Şöylemesine. Ver şöyle. Yaklaştır.
Ben de best istiyordum ama fark etmez.
Pırıl'ın avucuna. Heh. Göster. Evet.
Alsın artık böyle çıktı.
Tamam.
Tamam ve burada şeylerimiz var, böyle çıkartmalarımız.
Birleşti. Bakalım. Çıkartmalarını gösterin. Başka bir şey çıkmıyor zaten
Bana böyle bir
Bana
içinden.
çıkartma çıktı.
bakın B S Dance Party çıktı.
Bana da BFF B A C B A C Party diyor ve plajı çok severim, denizi.
Evet. Beach. Plaja gidiyorlarmış. Evet. Plaj. Plajdalar bir yerde. Partideler. Evet. Deniz kenarında
Evet.
Evet ve böyle de şeylerimiz çıktı.
parti. Seninki neymiş?
Benimki party.
Ha, dans partisi.
Anne bu havuzun
Tamam, dolabınıza
Ya.
kenarına yapıştırmak için değil mi?
yapıştırırsınız.
Patlak yere.
Hayır.
Yok, hayır. Dolaba yapıştırmak için çıkartma.
Bu çıkartma.
Güzel.
Böyle kitaplarımızın arasına falan.
Aa, şunun şurası bulanık.
Ama mesela elinizde tanıtabilirsiniz ne olduğunu. Mesela bir kurdele var.
Bu bir kurdele var.
Ucuna takmışlar.
Ve böyle pembeli şey.
Ve ucunda bir kalp var. Şöyle anahtarlı.
Evet, bir tanesinde best
Evet.
Bir şey var.
yazıyor, bir tanesinde friends.
Bende best var.
Gel benim avucumda gösterelim best friends.
Ablamınkinde ne var?
Seninkinde ne yazıyor onu hiç göremedim ben.
Friends.
Evet.
Friends.
Benimki de şöyle arkadaşlar, best yazıyor. Ve tam da best gelmesini istiyormuşum.
Tamam,
Ablam da
Hadi.
istediğiniz gibi çıktı değil mi?
Evet, koy avucuna.
evet. Ama ablam best istiyormuş. Ben alsam.
Olsun, fark etmez.
Aynen. Nasıl çıkarsa. Teşekkürler.
Ya nasıl? <laughs>
Anneciğim bak böyle.
Ay düştü bileklik.
Şöyle koyacaksın. Sen de oradan birleştireceksin.
Bir dakika.
Arkadaşlar.
<laughs>
Diye bir şey yok.
Aa!
Evet, çok
Tamam, çok güzel.
<laughs>
güzel oldu.